Evet, şu anda Mustafa Ustam. Kolay gelsin.
Luli la luli. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Evet, bugün canım şey çekti. En son Erzurum'da yemiştik. Sarma kadayıf, fıstıklı sarma kadayıf çekti. Şimdi bunu amatör bir şekilde önce bir deneyeceğiz. Şey olsa bile yavaş yavaş doğru yolu bulacağız ve yapacağız bunu. Çünkü bunun için ne Antep'e gitmek gibi vaktimiz var şu anda, ne efendime söyleyeyim mi Erzurum'a.
Bir dikkatle dinleyin.
Onun için şöyle bir deneyeceğiz bakalım Allah ne gösterecek.
Hadi bakalım ya bismillah.
Kolay gelsin.
Yalnız onu kızgın yağın içinde kızartıyorlardı onlar.
Hadi bir geçelim.
Bilmiyoruz artık. Biz kendi kafamıza göre yapıyoruz şu anda.
Arkasından şerbete batırıyorlardı.
Değil mi? Şu anda biz.
Evet, Antep'ten aldığımız çam fıstıklarını
Evet. Nerede bunlar?
o şeyin içine koy istersen, daha mı kolay olur?
Buradan alırız onu.
Çok gülen kadın.
Öyle. Gerçek fıstıklarımızı şöyle bir koyalım bakalım ne olacak.
Çok şey gizliyordur aslında.
Bol fıstık.
Çok şey gizliyordur aslında.